Toplumun iyiliği mi yoksa bireyin özgürlüğü mü? İşte bu, tarihin en büyük sorularından biri. Bugün bu devasa ikileme felsefenin iki devi Platon ve Kant'ın gözünden bakacağız. Yani hepimizin farklı farklı istekleri, çıkarları var. Bu kaostan nasıl adil ve sağlam bir toplum çıkaracağız? İşte bu, siyasetin binlerce yıldır boğuştuğu o temel soru. Ve tarihin en parlak zihinlerinden ikisi bu soruya birbirinden tamamen farklı, hatta zıt diyebileceğimiz iki cevap veriyor. Biri adeta mükemmel bir plan için gökyüzüne bakarken, diğeri cevabı her birimizin içinde kendi ahlaki pusulamızda arıyor. Hadi gelin bu iki devasa fikre daha yakından bakalım. İlk durağımız Antik Yunan ve karşımızda Platon. Onun için toplum tek tek bireylerin bir araya gelmesinden çok daha fazlasıydı. Tıpkı bir organizma gibi, tek bir beden gibiydi ve bu beden ya sağlıklı olurdu ya da hasta. Platon'a göre bu bedeni, yani toplumu sağlıklı kılmanın yolu, idealar dediği o nihai gerçeği anlamaktan geçiyordu. Peki nedir bu idealar? Onun felsefesinde bizim gördüğümüz bu fiziksel dünya aslında gerçeklerin sadece birer gölgesi. Gerçek adalet, gerçek güzellik, gerçek bir çember, bunların hepsi bizim dünyamızın ötesinde kusursuz ve değişmez bir idealar dünyasında var. Yani adalet sizin ya da benim görüşüm değil, mutlak bir gerçeklik. İşte bu fikri de o meşhur mağara alegorisiyle anlatıyor. Düşünün, çoğu insan hayatını bir mağarada duvara yansıyan gölgeleri gerçek sanarak geçiriyor. Ama filozoflar işte, onlar o mağaradan çıkma cesaretini gösteren, gölgelerin değil, ışığın kaynağının peşine düşen kişiler. Sadece onlar gerçeği, yani idealları görebilirler. Dolayısıyla yönetmeye layık olanlar da sadece onlardır. Bu bizi Platon'un adalet anlayışının tam kalbine getiriyor. Bakın, onun için adalet, bugün anladığımız gibi bireysel haklar falan değil. Adalet, toplumsal uyum demek. Herkesin doğasına en uygun rolü üstlenip onu mükemmel bir şekilde yerine getirmesi. Tıpkı bir orkestradaki her enstrümanın kendi partisyonunu çalmasıyla ortaya çıkan o harika harmoni gibi. İşte Platon'un çözümü de tam olarak bu düşünce üzerine kurulu. Üç katmanlı bir toplum. En tepede bilgeliğe sahip olan filozof krallar, yani altın ruhlar var. Onların altında cesaretleriyle toplumu koruyan koruyucular, yani gümüş ruhlar ve en altta da ölçülülükleriyle toplumu ayakta tutan üreticiler, zanaatkarlar ve işçiler, yani bronz ruhlar. Herkes yerini biliyor ve görevini yapıyor, mükemmel bir düzen. Şimdi zamanda ileri saralım. Hem de tam iki bin yıl. Karşımıza çıkan Immanuel Kant bütün bu denklemi adeta baş aşağı çeviriyor. Platon'un sorusu neydi? Bir devleti ne adil yapar? Kant ise soruyu tamamen değiştiriyor ve diyor ki bir devleti değil, bir eylemi adil kılan nedir? Odak devletten bireye kayıyor. Kant'a göre adaletin kaynağı, Platon'daki gibi dışarıdan gelecek mükemmel bir plan, bir şablon değil, tam tersi kaynak içimizde, her birimizin sahip olduğu o ahlaki pusula, aklımız.
Onun o meşhur sözü aslında her şeyi özetliyor. İki şey var ki ruhumu hep yeni bir hayranlıkla doldurur. Üzerimdeki yıldızlı gökyüzü ve içimdeki ahlak yasası. Yani Kant diyor ki nasıl evren şaşmaz fiziksel yasalara göre işliyorsa bizim ahlaki dünyamız da aklımızla keşfedebileceğimiz kadar kesin ve güçlü bir yasaya tabidir. İşte bu içsel yasaya Kant, kategorik buyruk adını veriyor. Bu koşulsuz bir emir. Amacı iyi bir sonuca ulaşmak değil, sadece ve sadece evrensel olabilecek bir ilkeye göre hareket etmek. Yani bir eylemde bulunmadan önce kendinize şu testi yapmalısınız. Benim bu eylemimin arkasındaki kural herkes için, her zaman, her yerde geçerli bir yasa olabilir mi? Mesela yalan söyleme örneğini ele alalım. Kant'a göre kendinize şunu sormanız gerekir. Ya herkes her zaman yalan söyleseydi ne olurdu? İletişim, güven, kısacası toplum diye bir şey kalmazdı. Bir çelişki doğardı. O zaman sonuç ne olursa olsun yalan söylemek evrensel olarak yanlıştır. İşte içimizdeki pusula tam olarak böyle çalışıyor. Ve bu bizi Kant felsefesinin belki de en önemli noktasına getiriyor, otonomi. Yani kendi yasasını kendi koyma. Adil bir toplum, Platon'un filozof krallarının emirlerini körü körüne yerine getiren insanlardan oluşmaz. Hayır. Adil toplum, kendi aklıyla bulduğu evrensel ahlak yasasına sırf doğru olduğu için uymayı özgürce seçen bireylerden oluşur. Gerçek özgürlük budur. Harika! Şimdi gelin bu iki devasa fikri, bu iki farklı dünyayı şöyle bir yan yana koyup karşılaştıralım. Bu tablo aradaki temel gerilimi çok net bir şekilde ortaya koyuyor, değil mi? Platon için öncelik toplumun bir bütün olarak kusursuz, uyumlu bir şekilde işlemesi. Yani düzen. Kant içinse öncelik bireyin kendi aklıyla hareket etme özgürlüğü ve ahlaki sorumluluğu. Yani özgürlük. Peki tüm bunlar neden önemli? Yani bu iki bin beş yüz yıllık felsefi tartışma bugün bizim için ne ifade ediyor? Aslında düşündüğünüzden çok daha fazlasını. Bu antik çatışma bugün en hararetli siyasi ve toplumsal tartışmalarımızın tam merkezinde duruyor. Şöyle bir düşünelim. Hükümetler ulusal güvenliğe mi öncelik vermeli yoksa bireysel özgürlüklere mi? Platon'un düzeni mi, Kant'ın özgürlüğü mü? Ya da iklim değişikliği gibi büyük krizleri konunun uzmanlarından oluşan komisyonlar mı çözmeli yoksa halkın iradesi mi belirleyici olmalı? İnsan hakları evrensel ve mutlak mıdır yoksa her kültürün kendi değerlerine göre şekillenir mi? Ortak iyi dediğimiz şey bireysel hakları çiğneyebilir mi? İşte bu soruların her birinde aslında Platon ve Kant'ı, düzen ve özgürlüğü tartışıyoruz. Ve bu da bizi en başa, o nihai soruya geri getiriyor. Sonuçta kim yönetmeli? Aramızdaki en bilgeler mi? Yoksa her birimizin içindeki o ahlaki pusula, yani akıl mı? Bu soruya verdiğimiz cevap sadece felsefe kitaplarında kalmıyor. İçinde yaşadığımız dünyayı her gün yeniden şekillendiriyor. Bu derin dalışta bize katıldığınız için teşekkürler.